Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik alemine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar şimdi sizlere bence integralde önemli bir soru tipini çözeceğim. Ben önemli olarak görüyorum arkadaşlar. Birkaç özellik var. Özellikle bir tane özelliği burada tekrarlamış olacağız. Çıkabilir çünkü AYT'de. Artık son düzlükteyiz. Ne kadar çok soru tipini kafamıza tutarsak o kadar çok kârdır diye düşünüyorum ve vakit kaybetmeden fazla bıdı bıdı yapmadan sorunun çözümüne geçiyorum. A, B, A, P, R birer pozitif reel sayı ve M sıfırdan büyük fx eşittir mx küp olmak üzere fa eşittir p, f a artı 2 eşittir r, eksi a'dan 0 eksi dx eksi 3, a'dan a artı 2 fx dx eşittir 8, p'den r'ye f eksi 1x dx integralinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar m sıfırdan büyük ve fx eşittir mx küp. Bu x küpün baş katsayısı yani fx'in baş katsayısı sıfırdan büyükse ben bunu temsil olarak çizebilirim. Bu grafiğe bakın. Dikkat ederseniz işin ucunda hep grafik çizme var. Grafik çizmeleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Lütfen arkadaşlar grafik çizmeleri güzelce öğrenin. Bilmiyorsanız bununla ilgili öğretmenlerinize sorup güzelce bir ders alın. Ya da Şükrü Akkoyun hocamız var, YouTuber biliyorsunuz. Onun grafik çizme ile ilgili 2 tane ya da 3 tane videosunda, yani sadece bununla ilgili video yapmıştı. Orada güzelce anlatmıştı. Onu izleyebilirsiniz. Şükrü Akkoyun hocama buradan da selam olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar mx küp m sıfırdan büyükse bu artan bir fonksiyondur. Değil mi? Artan fonksiyon olduğu için şu şekilde çizebilirim. Bak. Şöyle bir y eşittir. Hatta bunu bir daha çizeyim. Bunu beğenmedim. Şu şekilde. Şu şekilde y eşittir mx küp şeklinde çizebilirim. Artan bir x küple aynıdır arkadaşlar. Hem orijinden geçer hem de artandır. Bu şekilde bir y eşittir mx küp grafiğini çizebilirim. Şimdi demiş ki bana A, P ve R birer pozitif tam sayı, güzel. Yani bunları x ve y ekseninde nasıl alacağım? Artı olan kısımlarda alacağım. Şimdi bakın F A'mız P'ye eşit. Şurada bir A noktası olsun. A'ya karşılık noktamız neymiş arkadaşlar? P'ymiş. Şu nokta. Tamam. Tamam. Devam edelim. F A artı 2. A artı 2 dediğimde de A'dan biraz daha fazladır. Şurada bir yerde. A artı 2 kime eşitmiş arkadaşlar? R'ye eşitmiş. R. Pozitif olduğu için de pozitif tarafta aldım. Şimdi demiş ki bana eksi A'dan 0'a fx dx eksi A. Eksi A'yı da alayım o zaman arkadaşlar. Eksi A burası.
Bakın A'mız P eşitse eksi A'mız eksi P eşittir değil mi? Bunlar birbirine göre zaten simetrik. P ve eksi P, A ve eksi A birbirine göre, orijine göre simetrik. O halde aynıdır. Sadece işaretlerini değiştiririm. Demiş ki eksi A'dan 0'a fx dx. Eksi A'dan 0'a fx dx dediğim diğer şu kısım değil midir? Bu kısım eksi 3. Yani bu kısım eksi 3 ise alanı nedir arkadaşlar? Alanı eksi alamam. 3'tür. Bak buradaki alanı buldum. Burası 3. Şimdi A'dan P'ye de 3'tür o zaman. Bunlar birbirine göre simetrik olduğu için alan taşıma yapmış olurum. A'dan yani 0'dan A'ya pardon. 0'dan A'ya fx dx'de şurası nedir arkadaşlar? 3'tür. Bunda bir sıkıntı yok. Tamam. Yani şöyle yaptım. Hangisiydi buydu? Heh. Bakın şu alanla şu alan birbirine ne geldi arkadaşlar? Eşit geldi. Devam ediyorum. Şimdi bakın. Ne demiş bana? 0'dan A artı 2 fx dx 8'dir. 0'dan A artı 2 fx dx 8 ise 3'ü buradaysa buraya ne kaldı? 5 kaldı. Buraya da 5 buldum. Güzel. P'den R'ye f eksi 1 x dx. Kalem rengini değiştireyim. P'den R'ye f eksi 1. F eksi 1 neydi arkadaşlar? Grafikle y ekseni arasındaki kalan alanı bulacaktım ben. Yani benden ne istiyor? Şuradaki alan istiyor benden. Tamam, şu şekilde çizeyim. Sınırlarımı belirleyeyim. Buradaki eğri ile y ekseni arasındaki kalan alanı istiyor. Şimdi bakın bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde y eşittir ax kare ise, değil mi? Şu şekilde de bir dikdörtgen içerisine alırsam x karenin yani x'in derecesi 2. O halde bu grafikle x ekseni arasındaki kalan alan s ise grafikle y ekseni arasındaki kalan alan neydi? 2s'ti. S'in başına şu x'in derecesini koyuyordum. Bu a ne olursa olsun fark etmez. Aynı şekilde y eşittir ax küp olsun. Şöyle bir dikdörtgen içerisine alayım. X ekseni ile şu grafik arasındaki kalan alana ben s dersem x'in derecesi ne? 3. O halde grafikle y ekseni arasındaki kalan alan neydi arkadaşlar? 3s. Aynı mantık. Önce şu A şu nokta ve P noktası. Yani A, A'ya P ve P noktası arasındaki kalan alana baktığınız zaman x küp, x'in derecesi 3. Bura 3 ise 2, 3 katından burası 9 gelir. Doğru mu? 3 ile çarpacağım. Aynı mantık. A artı 2, A artı 2 R noktası ve R noktası. Şu alana bakın arkadaşlar. Burası 8 ise 3 katını al 24. 24'ün 9'u buraysa buraya ne kaldı? Tertemiz 16 birim kaldı diyeceğim ama pardon 15 birim kaldı. 16 olur.
Tertemiz 15 birim kaldı. Anlaşıldı mı? Şuradaki özellikleri uyguladım. 3 ise x küp olduğu için 3 katını aldım 9'dur. Altta kalan alan yani eğri ile x ekseni arasında kalan şu büyük dikdörtgendeki arada kalan alan 8 ise tamamı 8 birimse 3 katını alırsam yukarıdaki alan nedir? 24'tür. 9'u buraya ise buraya ne kaldı? 15 kaldı. İstenilen kısım neymiş arkadaşlar? 15 birim kare imiş. Evet. Umarım çözümüm, çizimim, yorumum sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.